Potink Kitap.
Merhaba sevgili Potink okurları. Bugün sizlere George Orwell'ın kaleme aldığı 1984 adlı kitabı tanıtacağız. Hepinize keyifli okumalar dileriz. Şimdi sizlerle George Orwell'ın 1984 adlı kitabının arka kapağını paylaşıyoruz. Tek başına acı hiçbir zaman yeterli değildir dedi. Bazı durumlarda insan ölümü göze alma pahasına acıya karşı gelir. Ama herkesin katlanamayacağı bir şey vardır. Dayanamayacağı bir şey. Bu şeyin cesaret ya da korkaklıkla ilgisi yoktur. Yükseklerden düşerken bir ipe tutunmak ötleklik değildir. Derinlerden yüzeye çıktığında ciğerleri havayla doldurmak ötleklik değildir. Aslında söz konusu olan yok edilmesi mümkün olmayan bir dürtüden ibarettir. 1984 adlı kitap şimdi Trendyol'da, Potink mağazasında ve online satış sitelerinde sizleri bekliyor. Keyifli okumalar dileriz.
Potink Kitap.